Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sait Yenilmez. Bugün size sadece bir şey göstereceğim. İsterseniz bunun videosunu yapabilirim. Ama isterseniz. Aşağı yazın. Şimdi göstereceğim birazdan. Merak ettim, ben bunu bir izleyeyim geleyim. Evet.
Karakterimi de göstereyim. Ve şu anda orada bir olay oluyor yani. Terörist bunlar çaldıkları malzemeleri paylaşıyorlar. Biz de bunlara bombalı saldırı düzenleyeceğiz arkadaşlar ve teröristleri imha edeceğiz. Gördüğünüz gibi buraya bir tünel kazdık.
Evet.
İşte full TNT dolu arkadaşlar. Teröristleri hemen imha. Evet, birazdan imha edeceğiz. Şimdi öncelikle arkadaşlar teröristleri arttırmamız lazım. Evet arkadaşlar, hemen koşalım. Elimize kılıç ok alıp Survivor moduna geçeceğiz arkadaşlar.
Bu mod değil ki.
Şöyle atımızı alalım.
Kanka istersen sana bir tane mod önerebilirim. Eski videolarımdan görürsün.
Hemen arkadaşlar Survivor yapıyoruz. Gördüğünüz gibi karakter yakışıklı ya karakter. Yapmadım arkadaşlar.
Ama oraya girdiğinde yapabilirsin yani. Bu videoyu izliyorsan sana öneririm. Evet. Böyle bir ekran geliyor.
Geliyorum.
İstediğiniz şeyi koyabiliyorsunuz. Buraya ben bunu koydum.
Oyunu çökertmezse iyidir. Bayağı TNT döşedim.
Neyse.
Acayip bir TNT var.
Neyse. Göktürk TV ve Kerem Oyun'dan kanalına abone olmayı unutmayın. Şimdi telif falan atarlar. Neyse. Bakın bu. Şu ekran. Buraya Herobrine'i koydum. Karanlık Herobrine. Biraz önce bir tane video çektim. Oradan bir tane görüntü.
Ya dıt dıt. Titriyor. Telefon titriyor. Benim tamam yazışımı herkes bilir. Tamam. Ben Zoro filminde görmemiştim. Ben Zoro'yu. Ama sen mod koymamışsın. Göktürk yeter. Bu ne ya? Şurada abone ol butonunu nasıl koyuyorsun?
Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, yeni bir seriye başladık.
Niye iki kere aynı videoyu yolladın ki anlamadım. Neyse. Aynısı olmayabilir. Aynı. Değilmiş sana. Neyse. Bay bay.